Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız Twitter sayfasından, Twitter hesabından küçük yeğeni Emirko ile olan tatlı paylaşımlarını sizler için paylaştı arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi hafta sonlarını ailesine zaman ayıran güzeller güzel oyuncumuz şimdilerde dizi çekimlerinin yoğun bir tempo ile başlamasına devam etmesi için ailesiyle buluşamıyor ve güzeller güzel oyuncumuz Twitter hesabından Emirko ile olan güzel bir paylaşımını yapıp onu çok özlediğini işte böyle paylaştım ve bu özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım yeni videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam etmeyi unutmazsınız. Yeni görüntülerle hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.